İlk düdük mücadele başlıyor. Karşılaşmaya ev sahibi Adana Demirspor başlıyor. İyi seyirler. Rafa Silva tek top oynadı, El Musrati top aldı. Semih top istedi El Musrati. Şimdi pasını verdi. Bir vuruş, kaleci kurtardı. Karşı karşıya. Rafa Silva'nın vuruşu Deniz. Semih. Rafa Silva karşısında. Semih'ten sağ kanada Arda'nın bulunduğu noktaya. Arda kafayla indirdi. Yusuf topu aldı. Masuaku'nun müdahalesi. Yusuf süratli. Yusuf şimdi. Boşluk aradı Yusuf. Yerden pasını verdi. Topuk pası mükemmel. Çaprazdan bir vuruş, bu kez de Mert arka arkaya. İki takımın kalecisinin kritik kurtarışları. İşaret geldi. Yusuf geldi. Yusuf vuruyor. Mert kurtarıyor. İkinci hamle Mert bir kez daha. Sağdan soldan vuruşlar. Mert kalesinde arka arkaya. Kritik kurtarışlar yapıyor. Yusuf. Yusuf sarı üzerine gitti, süratlendi. Yusuf içeri girme hazırlığında. Yusuf'tan bir çalım, bir çalım daha. Yusuf kaleye baktı. Yusuf'un yerden pası. Ceza sahası içinde bir vuruş, Mert kurtardı. Barasi vuruyor Mert. İşaret geldi. Yusuf geliyor. Yapıyor orta içeriye. Ceza sahasına gol pozisyonu ve gol! Barasi! Adana'da Adana Demirspor 1-0 önde. Yusuf Barasi. 31. dakika Adana Demirspor 1, Beşiktaş 0.
Yusuf. Yusuf Sarı. Masuaku karşısında. Yusuf süratli. Yusuf, Yusuf kurtardı rakibinden, Yusuf ceza sahasına, kale sahasına gol! Top ağlarda. 39. dakika. Yusuf mükemmel gitti ve farkı ikiye çıkarılan golde büyük katkısı var. Yusuf ceza sahası içinde Masuaku'ya mükemmel bir çalım. Arkadaşını adeta aldı dedi Yusuf Sarı. Arda girdi araya, top aldı Arda. Masuaku iki oyuncu. Top oyun alanı dışında köşe vuruşu. Rafa Silva. Semih hareketlendi. Rafa Silva çalım attı. Kurtardı rakibinden Rafa Silva. Şimdi Semih ceza sahasına girdi çaprazda. Semih vurdu. Dışarıya attı. Semih Kılıçsoy. Salih topun başında. Salih'in ortası. Bir gol pozisyonu son anda. Son anda Deniz kurtardı. %99'luk gol şansı. Mochi. Arda karşısında. Mochi bir ortada ondan içeriye doğru arka tarafa savunmanın müdahalesi. Bir kafa ve gol! Top ağlarda El Musrati. 72. dakika. Beşiktaş farkı 1'e indiriyor. İşte Beşiktaş tribünleri. El Musrati bastırdı bastırdı son bölümde golünü attı Beşiktaş. El Musrati. 72. dakika. Beşiktaş tribünleri ayakta. Sol kanatta Muçi. Tekrar El Musrati'ye. El Musrati'nin pası. Sol kanada pas Rafa Silva'ya. Rafa Silva ceza sahasına doğru. Deniz kurtardı ikinci hamle. Rafa Silva bir vuruşla savunma çizgiden çıkardı. Üç oyuncuyla geldi Demirspor. Yusuf. Yusuf'tan yine mükemmel bir çalım. Yusuf bir çalım da attı. Yusuf çok süratli. Yusuf rakiplerinden kurtardı. Yusuf ceza sahasına girecek. Yerde kaldı, faul. Serbest vuruş kullanacak Adana Demirspor. Bütün Demirsporlu futbolcular maçın hakeminin başında. Kırmızı kart çıktı. 76. dakika kırmızı kart. Tayyip Talha. Rafa Silva geldi topun üzerine, yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu da son anda Deniz. Yine El Musrati köşeye gönderdi Deniz. Parmaklarının ucuyla bugün kritik kurtarışlar yaptı genç Deniz.
Ceza sahasına doğru. Sekti top. Muçi yerden köşeye gönderdi dışarıya. Bünyamin 3 oyuncuyla geldi Adana Demirspor. Sağ kanada Yusuf'a. Yusuf top aldı. Ozan top istedi. Yusuf ceza sahasına girdi çaprazda. Yusuf vuruyor yandan dışarıya. Yusuf Sarı. Joao Mario yapıyor ortasını. Kale sahasına arka tarafa gol pozisyonu, kaleci kurtardı. %99'luk gol şansı. Deniz inanılmaz kurtardı. Deniz degajını yaptı. Ve Adana'da son düdük. Yeni Adana Stadında Adana Demirspor Beşiktaş'ı 2-1 mağlup ediyor ve bu sezon Süper Lig'de ilk galibiyetini elde ediyor.
Devre arasında kardeşinin vefat haberini aldı Muanza. Buna rağmen arkadaşlarını sahada yalnız bırakmadı.